Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Kur'an talebeleri, bu dersimizde Elif Be derslerinin ikincisini göreceğiz. Birinci dersimizde Kur'an alfabesini oluşturan harfleri tanımıştık. Bu harflerin isimlerini öğrenmiştik. Bu dersimizde ise harfleri okutan harekelerden fetha harekesini işleyeceğiz. Ama öncelikle derslerimize her zaman duamızla başlıyorduk. Neydi duamız? Rabbi yessir, Rabbim kolaylaştır. Ve la tuassir, zorlaştırma. Rabbi temmim bil hayr, hayırlısıyla tamamına erdir. Amin. Evet, öncelikle bir ilk dersimizi hatırlayalım. Kısaca bir iki özet hatırlayalım. Aşağıda Kur'an alfabesini görüyorsunuz. Birinci notumuz, bu harflerin tamamı yirmi sekiz e, harften oluşmaktadır. Alfabemiz, Kur'an alfabesi. Yani bütün Kur'an-ı Kerim bu yirmi sekiz harften e, oluşmaktadır. Bir başka notumuz, bu harflerden yedi tanesi kalın okunur, üç tanesi peltek okunur, bir tanesi ise hem kalın hem peltek okunur. Harflerimizin kalın okunması ve ince okunmasının ne demek olduğunu ilerleyen zamanlarda görmüş olacağız. Fakat kalın harflerimizi şöyle isimlerini tekrar bir hatırlayalım bakalım. Ha, Sad, Dad, Ta, Va, Gayn, Kaf. Evet, bu yedi harfimiz kalın okunan harflerdir. Bunları unutmayalım. Peltek okunan, okunan harflerimiz hangileriydi? F, Vel, bir de hem kalın hem peltek okunan tek harfimiz olan Va. Bu harfimiz hem kalın okunur hem de peltek okunur demiştik. Bir başka notumuz neydi hatırlayalım. Ee, bu harflerimizi, Kur'an harflerimizi üzerinde herhangi bir hareke olmadan okuyamadığımızı işlemiştik, anlatmıştık. Okuyamayacağımızı söylemiştik. Ama adlarını söyleyebiliriz. Mesela Elif, B, T, F, Cim. Bunlar bu harflerin isimleridir. Bu harflerin adlarını söylemiş oluyoruz. Ama bu harfleri okuyabilmemiz için hareke dediğimiz sembollere ihtiyaç var. İşte bu dersimizde de bu sembolleri işleyeceğiz. Şimdi harekelere geçelim. Evet, harekelerimiz şunlar. Üstün, Üstünün diğer adı, yani Arapça adı fethadır. Üstün de diyebilirsiniz, fetha da diyebilirsiniz. Aynı anlama gelir. Esre, diğer adı kesradır. Ve ötre. Ötrenin diğer adı da dammedir. Yani isterseniz üstün, esre, ötre diyebilirsiniz üç harekemize. İsterseniz fetha, kesra, damme diyebilirsiniz. İlerleyen derslerimizde bu isimleri kullanacağız. Dolayısıyla bilmemizde fayda var. Üstün harekemiz, bu çizgiyi bir harf olarak kabul edelim. Harfin üstüne gelen hafif eğik bir çizgi şeklindedir ve üzerine geldiği harfi E, A sesleri ile bitirir. Yani bu seslerle okutur harfi. Esre harekesi harfin altına gelir, hafif eğik bir çizgi şeklinde ve altına geldiği harfi İ sesiyle okutur. Ötre harekesi ise biraz vav harfine benzeyen küçük bir vav gibidir. Harfin üstüne biraz ön tarafına gelir ve üstüne geldiği harfi U, Ü, tam Ü sesi değil, ikisi arası bir sesle okutur. İlerleyen talimli derslerimizde talim ederken bunları daha iyi bir şekilde öğrenmiş olacağız. Evet, harekelerimiz bunlar. Üstün, esre ve ötre. Aşağıdaki harfleri sadece bu harekelerle okuyabiliriz. Şimdi bu dersimizde bu harekelerden sadece üstün harekesini ve üstün harekesiyle harf okumalarını yapacağımız için diğer esre ve ötreyi diğer derslerimize bırakalım. Bu dersimizde üstün yani fetha harekesini işleyeceğiz. Üstün harekesi ince harflerin üzerine geldiğinde, ki ince harfler hangileriydi? Aşağıda e, kırmızı ve e, kırmızı olan harflerin dışında kalan, yani kalın harfler kırmızı olarak renklendirilmişti. Bunların dışında kalan yirmi bir harften oluşuyor. Üstün harekesi bu yirmi bir ince olarak okunan yirmi bir harfin üzerine geldiğinde E sesiyle okutur. Yine kalın harflerin üzerine geldiğinde, üstün harekesi kalın harflerin üzerine geldiğinde A sesiyle okutur. Bir örnek verelim. Mesela B harfi ince bir harftir. Üstün harekesi B harfinin üzerine geldiğinde B şeklinde okunur. Yani E sesiyle biter. Kastettiğimiz budur. Harfin ince okunması demek üstün harekesiyle üstün harekesi geldiğinde E sesiyle bitmesi demektir.
Yine bir kalın harf örneği verelim. Mesela gayn harfimizin harfimiz kalın bir harftir. Bu harfimizin üzerine üstün harekesi geldiğinde G şeklinde okunur. G olmaz. Çünkü bu harfimiz kalın. Evet, bu iki örnekte görüldüğü gibi ince harfler E sesiyle, kalın harfler A sesiyle biter. Diğer kalın harflerimizi bir hatırlayalım. Mesela H harfimizin üzerine üstün gelseydi H şeklinde okunurdu. Sa, Da, Ta, Va, Ka. Evet, duyduğunuz gibi hepsi de kalın olduğu için üstün harekesi geldiğinde A sesiyle bitti. Şimdi bütün harflerimizi üstün harekesiyle sırayla okuyalım. Fakat okumaya geçmeden önce bir hususa dikkatimizi çekelim. Harfleri harekeyle okurken harfin adının ilk harfinin sesini kullanırız. Yani harfin adı neyse onun ilk sesi bize lazım. Türkçe'de olduğu gibi. Yani K harfinin K sesini kullanıyoruz. Sonra ünlü bir ses geldiğinde bunu e, K, K şeklinde okuyorduk. Şimdi bir örnek verelim, daha iyi anlaşılır. Mesela bu harfimizin adı Sin. Yani bunun adı böyle. Herhangi bir hareke almadığı için okuyamıyoruz ama adını söyleyebiliriz. Bunun adı Sin. Sin derken mavi ile işaretlenen S sesine dikkat edelim. İşte bize bu ses lazım olacak. Sin harfinin üzerine üstün harekesi geldiğinde, evet, sin harfinin S sesini kullanıyoruz. Sonra bir de üstün harekesinin sesini kullanıyoruz. Sin harfimiz ince bir harf olduğu için, ince harflerde E sesini kullandığımız için S sesine E eklendiğinde S olur ve bu harfi S şeklinde okumuş oluruz. Bir başka örnek verelim. Mesela bu harfimizin adı Mim. Bu harfimizin üzerine üstün harekesi geldiğinde bu harfimizin adındaki ilk harfin sesini kullanıyoruz. M sesini kullanıyoruz. Ona üstün harekesinin sesi olan E sesini eklediğimizde M şeklinde okunur, okuruz. Neden ma demedik? Çünkü mim harfi ince bir harftir. Eğer kalın olsaydı ma derdik. Kalın bir harfimize de örnek verelim mesela.
Bu harfimizin adı Gayn. Yumuşak G. Gayn. Gayn. Yani yağmurun G'si. Evet, gayn. Bu harfimizin üzerine, şimdi bu harfimiz kalın. Kalın olduğu için üzerine üstün geldiğinde bu harfimizin adın, adı neydi? Gayn. Gayn adının ilk harfi ne? G sesi. Dolayısıyla biz bu harfi alıyoruz. Üstüne üstünün sesini ekliyoruz. G diyoruz. Neden G demedik? Çünkü bu harfimiz kalın. İşte diğer bütün harfleri bu mantıkla okuyacağız. Geçelim, harf okumalarına geçiyoruz şimdi. Sırayla tek tek harflerimizi okuyacağız. Okurken harflerden çıkardığımız ses onların mahreci olmuş oluyor. Bu sese dikkat ederek, bu sesi çıkarmaya çalışarak okumaya çalışalım. E, B, T, F, C, H, H, D, V, R. Bu harfimizi ilk dersimizde görmüştük. Bu harfimiz kalın harflerden değil ama üstün ve ötre harekesi aldığında kalın okunur. Yani kalın harfmiş gibi okuyacağız. O yüzden R demedik. R, Z, S, Ş, S, D, T, V. Hem kalın hem peltek okunan tek harfimiz. V, A, G, F, K, K, L, M, N, V, H, Y. Evet, burada çok önemli bir kuralı açıklamak istiyorum. Hatta biz bu kuralımıza altın kural diyelim ve bundan sonraki bütün derslerimizde bu kuralımız altın kural olarak aklımızda kalsın. Altın kural dediğimizde bu kural aklımıza gelsin. Harfleri harekeyle okurken onların seslerini sadece bir hareke sesi kadar uzatabiliriz. Mesela E dediğimizde bir E sesi çıkaracak kadar uzatabiliriz. Daha fazla uzatmamalıyız. Biz bu altın kuralımıza harekeler uzatılmaz diye e, Altın kuralımızı belirleyelim. Harekeler uzatılmaz. Yani B diyebiliriz. B şeklinde değil. T değil. T, F, C, H gibi. Şimdi öğrendiklerimizi bir pekiştirelim. Harfleri tanıyor muyuz bir bakalım. Şöyle bir şey yapacağım. Şimdi harf gelsin, geldi. Biraz bekleteceğim. Önce siz okuyun lütfen. Sonra ben okuyacağım. Eğer benimle aynı okumuşsanız kendinizi tebrik edebilirsiniz. Değilse tekrar tekrar dinlemenizi, izlemenizi tavsiye ediyorum. H, B, H, D, T, E, G, V, C, Ş, F, K, R, S, S, Z, A, W, M, T, Y, L, F, D, N, K, V, H. Evet, eğer doğru okumuşsanız o halde kendinizi tebrik edebilirsiniz. Değilse tekrar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Evet sevgili Kur'an talebeleri, bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde fetha harekesini pekiştirmek için Kur'an'dan örneklerle fetha okumaları yapacağız. Allah'a emanet olun.